Ben ay ile medcezir arasında, fısıltı ile çığlık arasında, çocukken ve yazım çocuk kadar güzelken daha, annemin nar tadı gülüşüne muhtaçken, pencereden bahçenin doygun ışığına, ağaçlardan meyve toplayan ellerin işlek felsefesine bakarken, henüz kurbağa sesini duyduğumuz zamanlarda, kadınlar geçerken hayatımdan, göl maviyken, mavinin kıymetini biliyorken, anlıyorum, hayatın basamaklarında acı da var. Vicdanım çocukluğumdan bu yana hep yanı başımdaydı. Ona şiir tarafından bana çağrılan hayatların hikayelerini ekleyerek inatla iyi ve umutlu bir insan olmaya çalıştım. Sesimin dışarıda duyulduğunu bilmek bana doğru yolda olduğumu gösteriyor. İyi insanların birbirini bulduğu hala geçerlidir. Sizler benim için bir merdivensiniz. Hepinize teşekkür ederim.